Efendim bir lokantada, restoranda çalışıyorum. İşte hınzır etine elim değiyor vesaire. Namaz kılmam gerekince ne yapacağım diyor. Asıl olan bir insanın haram alışveriş yapılan yerde, haram satılan yerde çalışmamasıdır. Oradan kazandığı da haram olur. Mecbursa, başka yerde iş bulamıyorsa o zaman çalışabilir, yeni bir iş arayıp buluncaya kadar. Şu anda çalıştığı yer doğru bir şey değil. Ne yapıyor? Allah'ın yasak kıldığı bir yiyeceği kesiyor, biçiyor, satıyor. Haramla iştigal etmiş oluyor. E şimdi namaz da kılması lazım. Ne yapacak? O zaman elini yüzünü, zaten taharet dediğimiz şey lazım. Abdest lazım. Abdestini aldığı zaman o pislikten üzerinde bir necaset olmadığı zaman namazı inşallah kabul olur. Fakat rızkı, rızkı haramdan gelmiş olur. Eğer daha yapabileceği helal bir iş varsa. Yok burası çok rahat, buranın parası da güzel. Ben burada çalışayım. Yani içkili yerde çalışan da böyledir. Domuz eti satan yerde çalışan da böyledir. Haramla iştigal eden bir yerde çalışan da böyledir.